Arkadaşlar bu videoda sizinle bir geometrik dizi sorusu çözeceğiz. Soru Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde arkadaşlar. Birden böyle n'e kadar, sonsuza kadar daha doğrusu kareler var. Kareler küçülerek gidiyor arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Bir kenarı 4 cm olan birinci karenin kenar uzunlukları %25 oranında küçülerek ikinci kare. İkinci karenin kenar uzunlukları %25 oranında küçülerek üçüncü kare ediliyor. Bu şekilde devam ederek dördüncü, beşinci, altıncı, nokta nokta, n'inci, nokta nokta kareler elde ediliyor diyor. Birinci karenin alanı A1, ikinci karenin alanı A2, nokta nokta, n'inci karenin alanı AN olmak üzere A1 artı A2 artı A3 artı nokta nokta AN artı nokta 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 diye sonsuza devam ediyor. İşleminin sonucu nedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karenin kenarı azaltılmadan, şimdi bunu A1 diyelim arkadaşlar. Büyük A yapalım. Büyük A1 kaçtır arkadaşlar azaltılmadığı zaman? 4 çarpı 4'ten eşittir 16'dır arkadaşlar. A2 nedir arkadaşlar? Şimdi kenarlar %25 azaltılırsa 3 bölü 4'ü kalmaz mı arkadaşlar? Yani 4 çarpı 3 bölü 4 çarpı 4 çarpı 3 bölü 4 olur arkadaşlar. O da eşittir ne olacak? 16 çarpı 3 bölü 4'ün karesi olacak arkadaşlar. Şimdi A3 ne olacak arkadaşlar? Bunu yaptıktan sonra tüme varacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Üçüncü karede ne olacak arkadaşlar? Yine 3 bölü 4. Şimdi A2 neydi? 16 çarpı 3 bölü 4'ün karesiydi arkadaşlar. Bu 3 bölü 4'ün karesi kadar bir de azalacak arkadaşlar. Yani 16 çarpı 3 bölü 4'ün dördüncü kuvveti olacak arkadaşlar. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. AN var. Nokta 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 devam ediyor. Şimdi arkadaşlar burada ortak çarpanımız nedir? Ortak çarpan nedir arkadaşlar? R eşittir A2 bölü A1'dir. Şimdi burada A2 kaç arkadaşlar? 16 çarpı 3 bölü 4'ün karesi bölü 16. Yani arkadaşlar 3 bölü 4'ün karesiymiş bizim ortak çarpanımız. Şimdi arkadaşlar bu dizi sonsuza gitmeseydi bu alanların toplamı ne olacaktı arkadaşlar? Toplam diyelim. K eşittir 1'den şimdi burada n'e kadar gidiyor arkadaşlar. N'e kadar gitseydi bunların çarpımları ne olacaktı arkadaşlar? A1 çarpı 1 eksi R üzeri K eksi 1 bölü 1 eksi R olacaktı. Şimdi arkadaşlar eğer ortak çarpan R mutlak değer içerisinde küçüktür 1 ise Bu sonsuza gittiğinde arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasında olduğu için şu R üzeri k eksi 1 sıfıra yaklaşır arkadaşlar. O yüzden bunların toplamı ne olur biliyor musunuz? Yani A'nın birden sonsuza kadar toplamı A1 bölü 1 eksi R olur arkadaşlar. Şimdi biz neyi biliyoruz? A1'imiz kaç? A1'imiz 16. 1 eksi R'miz kaç arkadaşlar? 9 bölü 16. Yani 3 bölü 4'ün karesi 9 bölü 16'dır arkadaşlar. Şimdi payda eşitlersek burada 16 bölü burada ne kaldı arkadaşlar? 7. Bunu ters çeviririm arkadaşlar. 16 olur. O da ne oldu arkadaşlar? 256 bölü 7 oldu. Buna göre doğru yanıt A seçeneğidir arkadaşlar.